Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Demet Özdemir'in ablası Derya Özdemir City Alışveriş Merkezi çıkışı görüntülendi. Özdemir muhabirleri görünce arkadaşlar bu halimle çekmeyin, berbat görünüyorum, başka bir zaman çekerdiniz, kaşlarım yok diye söyledi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.